Arkadaşlar merhaba. Türkiye'nin Sesi Radyosu yeni frekanslarına geçiş yaptı. Ben de şu anda saat 9:25 itibariyle Mersin Yenişehir'de bu yeni frekansları test edeceğim. Sabahleyin 6040 kHz'de saat 9'a kadar alabildim Türkiye'nin Sesi Radyosu'nun yayınlarını. Şu an 25 metrede, sonra 22 metrede yayınları var. Bir deneyelim bakalım. Sesini açıyorum.
Ekonomik gündem başlığı olarak da yine çok yakından takip edeceğimiz bir kabine toplantısı olacak. Son dönemde sıkça yapılan zamların ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı açıklamalar vardı. Özellikle ayçiçek yağında bir yaşam parası ifade etmişti. Şeker konusunda da vardı.
Bu frekans 11675 kHz.
Toplantısında yaptığı açıklamalar var. Türkiye'nin yeterince şeker olduğu ifade ediliyor açıklamalarda. Dolayısıyla yine bu konudaki değerlendirmeleri bugünkü kabine toplantısında çok geniş kapsamlı olarak ele alınması bekleniyor. Tabii bugün son dönemde yapılan açıklamalar da bir hayli gündemi öne çıkan bir kez daha yeni
Bu frekans 13635 kHz.
güncelleme yapılabilir sonuçları görüşmeleri yapılıyor ve zam oranı belli oluyor ama son dönemdeki bu gelişmeler sonrasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da bu yönde kapıyı açık bırakması, aralaması önemli. Bu konuda da bir beklenti ortaya koydu. Bununla ilgili de yine kabine toplantısında bir değerlendirme yapılması öngörülüyor. Tabii Ramazan yaklaşıyor. Ramazan ayı fırsatçılara.
Bu da 11750 kHz. Yani şu an bu frekanslardan Türkiye'nin Sesi Radyosu'nun yayınlarını Mersin Yenişehir'de alabilmekteyim. Ama tabii ki biraz zayıf. Fakat önümüzdeki günlerde, yani Mayıs-Haziran aylarında daha güzel dinlemeler olacaktır diye düşünüyorum. Teşekkür ederim. İyi dinlemeler.